Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sanal market deneyimimi sizlerle paylaşmak istedim. Biliyorsunuz bugünlerde koronavirüs salgını nedeniyle ortalık bir hayli karıştı. Bu nedenle yine dışarı çıkmak istemedim. Sanal marketi tercih ettim. Marketler tıklım tıklım dolu. Zaten virüs salgını nedeniyle de kimseyle temas etmek istemedim. Ürünlerim geldi. Şöyle yine tek tek çok güzel poşetlemişler. Salgına ve yoğunluğa rağmen ürünlerim yani tam zamanında eksiksiz elime ulaştı. Şu şekilde göstereyim. Umarım salgın bir an önce biter. Biz de kurtuluruz bu endişeden, kaygıdan. Videomu beğendiyseniz benzer videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın.